Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada orduyu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Ama öncesinde her zaman yaptığımız gibi bir vaka tablosuna bakacağız. Ardından haberlerimizi ekranlara getireceğiz. Türkiye'de dün üç yüz elli sekiz bin altmış dört test gerçekleştirildi. otuz bin dört yüz otuz sekiz vatandaşımızın testi pozitif çıktı. Bu maalesef kötü bir rekor. Çünkü hep otuz bine yakındık, yirmi bin bandındaydık ama maalesef otuz bin bandını da geçmiş bulunduk dün itibariyle. Vefat sayımız da önceki güne göre yaklaşık on dört on beş kişi arttı. Rakam iki yüz otuz altı oldu. İyileşen vatandaşlarımızın sayısı da otuz bir bin dört yüz on üç olarak kayıtlara geçti. Tablo bu şekilde. Ee, Ordu'nun vaka tablosunu sorduğunuzda ise tabii ki Cumartesi günü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından gerekli açıklama yapılıyor ama resmi olmayan rakamlara göre günde ortalama dört yüz vatandaşımız ilimizde koronavirüse yakalanmakta. Vaka çoğunluğu ise Altınordu, Fatsa ve Ünye ilçelerimizde nüfusa paralel olarak. Bu bilgileri de sizlerle paylaştıktan sonra dün akşama gideceğiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Şimdi kimse gençliğine güvenmesin. Çünkü yapılan açıklama bunun gençliğe güvenmenin hiç de e, çok güvenli veya e, sağlam bir iş olmadığını ortaya koyuyor. Çünkü yoğun bakımdaki vatandaşlarımızın büyük bir bölümünü otuz yaş altı ve özellikle aşısını olmamış kişiler oluşturuyor.
Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından bir yazılı açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son durumla ilgili bilgi verdi. Bugün itibariyle aktif vakalarımızın yüzde elliden fazlası otuz yaş altındaki kişilerden oluşmaktadır diyen Bakan Koca, vaka sayılarının günlük yirmi sekiz ila otuz bin bandında seyrediyor olması on günlük zaman dilimi için yaklaşık aktif üç yüz bin vakaya karşılık gelmektedir. Bu durumun kritik bir yük olduğunun farkında olmak zorundayız dedi. Mevcut aktif vakaların genç olması sağlık sistemini zorlamıyor olsa da halen yüksek sayıda enfekte olmuş kişinin bulunması kabul edilebilir değildir diyen Bakan Koca, mevcut durumda ülkemizde on sekiz yaş üzeri tüm vatandaşlarımız için aşı tanımlanmış ve yüksek aşılanma oranlarına yaklaşılmıştır. Bu durum vaka sayılarının yaş ortalamasını düşürmüş durumdadır. Bugün itibariyle aktif vakalarımızın yüzde elliden fazlası otuz yaş altındaki kişilerden oluşmaktadır dedi. Gençlerin hastalığa daha çok yakalansa da daha az hastaneye yatışa ihtiyaç duyduğunu belirten Bakan Koca, ancak gençlerin hastalığın ailelere ve büyüklere taşınmasında önemli rol oynadığının da altını çizdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden fındıkla ilgili somut bir adım geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Milletvekili Necati Tığlı fındıkla ilgili kanun teklifi verdi. Peki bu teklif içerisinde neler yer alıyor, izliyoruz.
T B M M Başkanlık Divanı Üyesi Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Milletvekili Necati Tığlı, fındık üretimi ve korunması hakkında kanun teklifini meclise sundu. Kanun teklifinde şu yenilikler yer alıyor. Çotanak bazlı fındık rekolte tahminleri her yıl bir Temmuz'da on beş Temmuz tarihleri arasında belirlenip açıklanacak. Fındık alım ve destekleme fiyatları her yıl on beş Temmuz'da otuz bir Temmuz tarihleri arasında üretim maliyetleri ve tüfe artış oranları dikkate alınarak belirlenecek ve açıklanacak. Açıklanan fiyatın kırk dokuz randımana kadar olan fındık için geçerli olacağı ve ürününü T M O'ya ya da Fiskobirliğe teslim eden her üreticiye beş iş günü içinde parası ödenecek. Ayrıca desteklerin alan bazlı, ürün bazlı, kalite bazlı ve Giresun kalite bazlı olmak üzere dört şekilde yapılması kanun teklifinde yer aldı.
Efendim şimdi sırada bir zam haberi var. Aslında başı iyi gibi ama sonu kötü. O yüzden sonu dinlemeden çok fazla sevinmeyelim. Şimdi Türkiye'nin birçok ilinde ekmeğe yüzde yirmi beş dolaylarında zam yapıldı. Şu an Ordu'da ekmeğe yapılan zam yok ama hazırlıklar var.
Türkiye'nin birçok ilinde ekmeğe yüzde yirmi beş zam yapıldı. Buna göre iki yüz gram ekmeğin fiyatı bir lira yetmiş beş kuruşa, dört yüz gram ekmeğin fiyatı ise üç buçuk liraya yükseldi. Ordu'da ise henüz ekmek fiyatına zam yapılmadı. Zamın önümüzdeki günlerde uygulanması bekleniyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Ordu Fırıncılar Odası Başkanı İsa Yazıcı, artan un fiyatları nedeniyle fırıncıların zor günler yaşadığını ve girdi maliyetlerinin ekmek fiyatına yansıtılacağını belirtti. Yazıcı, önümüzdeki günlerde Ordu'da ekmek fiyatına yüzde on ile yirmi arasında zam yapılacağını kaydetti.
Efendim hatırlarsınız geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, Türkiye Kredi Tarım Kooperatifleri Marketi'nden alışveriş yapmıştı. Fiyatların uygun olduğunu söylemişti ve bin yeni mağazanın daha açılacağını ifade etmişti. Peki bu marketlerden Ordu'da kaç tane var? Zaten bu aslında cevabı bilinen bir soru ama bilinmeyen bir soru var. Bu talimatın ardından Ordu'ya kaç şube daha açılacak?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, beş zincir markete karşı tarım kooperatif marketlerinin kurulacağını açıklamasının ardından ilimizde de hızla artmaya devam ediyor. Ordu merkezde üç, Fatsa ve Ünye ilçesinde birer tane olmak üzere toplamda beş adet olan tarım kredi marketlerde kooperatif ve birliklerde üretilen ürünlerin yanı sıra gıdadan temizliğe her türlü ürünü bulmak mümkün. Ünye ve Fatsa ilçesinde yeni açılacak tarım kredi marketlerinde bir buçuk ay içerisinde açılması planlanıyor. Doğal ve kaliteli ürünler marketler aracılığıyla tüketicilere ulaştırılıyor. Bu kapsamda kentte üretilen Ordu Organik Yumurta da Tarım Kredi Marketi vasıtasıyla tüm Türkiye'ye ulaştırılıyor. Bunun yanı sıra akkuş fasulyesi ve Ordu'da üretilen bal da marketlerde satışa sunuluyor. Ordu'da hızla büyüyen tarım kredi marketler Türkiye'de de beş yüze yaklaşmış bulunuyor. Bu rakamların yıl sonuna kadar altı yüzlere çıkması planlanıyor.
Efendim bugün Karadeniz semalarında panik vardı. Çünkü bir yolcu uçağı Trabzon semalarındayken bomba ihbarı yapıldı. Uçak acil iniş gerçekleştirildi. Çok şükür yapılan aramalarda olumsuz bir durumla karşılaşılmadı.
Trabzon Havalimanı'nda bomba paniği yaşandı. Kuveyt Trabzon seferini yapan yolcu uçağı havadayken bomba ihbarı yapıldı. Trabzon Havalimanı'na acil iniş yapan uçaktaki elli bir yolcu ve altı mürettebat tahliye edildi. Bomba imha uzmanı ekipleri uçakta arama çalışması başlattı. Yapılan aramalarda herhangi bir olumsuz durum ve düzeneye rastlanılmadığı belirtildi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, havalimanının uçuşlara açık olduğunu ve arama çalışmasının tamamlanmasının ardından uçağın uçuşuna devam edeceğini söyledi.
E, Kuveyt'ten havalanarak işte Trabzon Havalimanımıza gelmekte olan e, C E, Z R üç yüz on dört sefer sayılı Kuveyt Hava Yolları'na ait uçağımız on bir on sekiz civarı havalimanına inişi yaptı. E, hemen bizim yer güvenlik birimlerimiz tarafından uçak güvenli alana alınarak e, arkadaşlarımız tarafından e, detaylı aramalar e, yapıldı. E, yolcularımızın e, bagajlarının detaylı aranma işlemleri e, yapılıyor. Havalimanımızda uçuşun e, durdurulmasıyla alakalı herhangi bir şey söz konusu değil. Şu an havalimanımız uçuşlara açıktır. Uçağımız e, güvenli bölgede araması tamamlanarak tekrar seferine e, devam edecek.
Efendim ilimizden tarih fışkırıyor. Son olarak Fatsa ilçesinde hatırlarsınız yol çalışması esnasında lahit mezar bulunmuş. Ardından yapılan kazı çalışmalarında adeta tarih fışkırmıştı. Şimdi hal böyle olunca maalesef yıllardır kaçak kazı yapan insanlar da var. Bunlar kimi zaman tarihi eserlere de zarar vermekte. Şimdi tam da onları ilgilendiren bir haber var sırada. Çünkü bu haberi izlemeden o eylemde bulunmaları takdirde başlarına neler gelebileceğini bilmeyecekler. Ee, kaçak kazı yaparak ve kaçak kazı yapmak suretiyle eylemde bulunan kişiler iki ile beş yıl arasında hapis cezasıyla karşı karşıya kalabiliyor.
Herhangi bir varlık bulduğumuzda bunun devlet malı olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Son dönemlerde kaçak kazı çalışmaları sıklıkla gündeme gelmeye başladı. Peki kaçak kazı çalışmasının cezai yaptırımı nedir? Avukat Ebru Avcı anlatıyor.
Kazı çalışmaları yapmak, kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanununca bir yaptırıma bağlanmış. Kaçak kazı yapmak, sondaj yapmak iki yıl ile beş yıl arasında cezaya tabi.
Kaçak kazı çalışmalarının iki ila beş yıl arasında bir cezai yaptırımı oluyor ancak kazı çalışmasını yasallaştırmak da mümkün.
Define arama ruhsatının alınmasının ardından aslında insanlar bu kazıları izinle de yapabilirler. Ancak sit alanı dışında, mezarlıklar dışında ve devlet tarafından korunmaya alınmış alanlar dışında bir define arama işleminin yapılacağını, bu alanda yapılacak bir define arama olayının yer altındaki ve yer üstündeki hiçbir yapıya zarar vermeyeceğine ilişkin ilgili kurumlardan alınmış bir belgeyle birlikte insanlar gidip bulundukları yerin mülki amire, valiliklere, kaymakamlıklara başvuru yaparak define arama için bir ruhsat alabilirler. Bu ruhsatı aldıktan sonra yapacakları kazı çalışmaları aslında hukuka uygun olacak.
Ruhsatı ancak daha önce böyle bir suç işlemediyseniz alabiliyorsunuz. Yetkili birimler tarafından verilen define arama ruhsatı on beş gün ile sınırlı kalıyor. Kazı çalışması yaparken kültür ve tabiat varlığı bulmanız ve bu varlığı ilgili birimlere bildirmemeniz halinde yine suç işlemiş oluyorsunuz.
Kanunda bunun için üç günlük bir süre öngörülmüş. Eğer bu süre içerisinde bildirmezsek de bunun adli para cezası var. Herhangi bir varlık bulduğumuzda, yani bunun bir tarihi eser olabileceğini düşünüyorsak eğer, derhal en yakınımızda muhtarlık varsa muhtarlığa, kaymakamlık varsa oraya derhal bunu bildirmek zorundayız. Çünkü bunu bildirmemek de kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanunu kapsamında bir suç olarak nitelendirilmiş.
İlgili birimlere kültür ve tabiat varlığını bildirdiyseniz eğer ikramiye de alabiliyorsunuz.
Yasal yollarla bulursanız kanun kapsamında belli ikramiyeler var. Bunları alabilirsiniz. Ancak kaçak yollarla bulduğunuz hiçbir eserden siz ikramiyenizi de alamazsınız.
Efendim bu sene üreticiler yağmurla boğuştu fındığını kuruturken hasat zamanı oldukça yağışlı geçti. Hal böyle olunca imkanı olan üreticiler de fındık kurutma cihazı olan tesislere ilgi gösterdi. O tesislerden birisi de Fatsa Ziraat Odası'ydı. Ee, hasat bittikten hemen sonra fındık kurutma işlemi için üreticilerin yardımına koştu Fatsa Ziraat Odası. Bunu yaparken de sadece cihazın kullandığı E, mazot ve benzinin ücretini üreticiden aldı. Peki bu tesis ilgi gördü mü? Ya havaların yağışlı gitmesiyle birlikte üreticiler bu tesise ilgi gösterdi mi? Bu tarz tesisler bu yıl nasıl işledi? İzliyoruz.
Yağışlı havanın orduyu uzun bir süredir etkisi altına alması üreticiyi mağdur etti. Özellikle yüksek kesimlerdeki üreticileri harmana indiğinde yağmur karşıladı. Fındığını harmanda kurutamayan üretici soluğu kurutma makinelerinin yanında aldı. Yağışlı havalarda fındık kurutma makinelerine olan ilginin arttığını dile getiren Fatsa Ziraat Odası Başkanı Haydar Gürsu, Fatsa'da yüz tonu aşkın fındığı kurutma makineleri aracılığıyla kuruttuklarını söyledi. Kurutma çalışmalarına hala devam ettiklerini belirten Gürsu, önümüzdeki yıllarda iklim değişikliğiyle birlikte üreticinin mağdur olmaması adına kurutma makinelerinin her ilçede odalar bünyesinde olması gerektiğini söyledi. Randevu vererek çalıştıklarını belirten Gürsu, üreticilere bir de uyarıda bulundu. Gürsu, fındıkların Toprak Mahsulleri Ofisi'nin şartlarına uyması için kurutma makineleriyle kurutulması gerektiğini söyledi.
Altınordu Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısını Başkan Aşkın Tören eşliğinde gerçekleştirdi.
Altınordu Belediye Meclisi Ekim ayı olağan toplantısı Belediye Meclis Salonu'nda Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in başkanlığında gerçekleştirildi. Mecliste konuşan Başkan Tören, Altınordu'nun ticaret ağırlıklı yerleşim alanlarından biri olan Yeni Mahallenin kalbinde yeşil yoğunluklu bir yaşam alanı oluşturmak için çalışmaların devam ettiğini söyledi.
Söz konusu ortaya çıkan fiziki alan, şehrin ihtiyaçları ve özellikle çevreyle ilgili, yeşille ilgili eski mahallelerimizden ama aynı zamanda yeşil alanla ilgili ciddi manada fakirlik yaşayan bu noktada biz mevcut bu alanı, yeşil alan donatı alanını üç bin metreye kadar çıkarıp söz konusu yol kapatmaktan ibaret de saymayıp belediyemizin o pazar yeri olarak kullanılan fiziki mekanının da bir sosyal alana dönüştürülerek yeni mahallede, şehrin kalp merkezinde bir yeşil alan yaratabilir miyiz, oluşturabilir miyiz düşüncesi hasıl oldu. Bu arada belediye hizmet binamızın önünü ikinci fazda dahil ettik. Neden? Otoparkla ilgili her yağışta Ciddi manada aşağıya ki otoparkı kullanan e, vatandaşlarımız, siz değerli meclis üyelerimizin de sıkça şahit olduğu bir husustur. Ciddi manada aşağıda yağan yağmurun otoparka geçtiğini gördük. Bir izolasyon ihtiyacı vardı. Sökülüp takılması gerekliliği teknik olarak da elzemdi. Ha, madem burayı söküyoruz, o zaman yeşil alanı mevcut bu konseptin içerisine dahil ederek buraya bir bütüncül bir anlayışla hem estetik kaygıları, hem şehir kimliğine, hem şehrin karakterine, hem de aşağıda yapmak istediğimiz sosyal kampüsün de ruhuna uygun hale getirelim istedik.
Başkan Tören daha sonra geçici görevlendirme süresinin dolması üzerine Altınordu Belediyesi'ndeki görevinden ayrılan İşkur İç Denetim Başkanı Cihat Demiralp'e plaket takdim ederek teşekkürlerini sundu.
Ordu, Altın Ordulu hemşehrilerim ve meclisim adına bu plaketi kendilerine takdim etmek istiyoruz. Allah razı olsun.
Fatsa Belediyesi yol seferberliğini sürdürüyor. Bu kapsamda ilçedeki iki mahalle daha beton yola kavuştu.
Fatsa kırsalında konforlu beton yol çalışmaları devam ediyor. Fatsa Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından yürütülen beton yol yapımı çalışmaları kapsamında Dua Yeri ve Küçükkoç mahallelerinde devam eden beton yol çalışmaları tamamlandı. Yukarı Ardıç mahallesinde ise beton yol çalışması devam ediyor. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, beton yol çalışmalarıyla birlikte kırsal mahallelerde ulaşım ağını her geçen gün daha da güçlendirdiklerini belirterek Fatsa'mızın gerek imarlı alanlarında gerekse de kırsal kesiminde canla başla çalışmalarımıza devam ediyoruz dedi. Dua Yeri Muhtarı İsmail Ulucan mahallelerine yapılan yol çalışması ile ilgili duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler Bakanımıza, Başkanımıza teşekkürlerimi sunar. Fatsa Belediye Başkanımız Sayın Ethem Kibar Başkanımıza da sonsuz şükranlarımızı sunarız. Bu yol yaklaşık yirmi yedi seneden beri beton bekleyen bir yol. Allah'a çok şükür başkanlarımızın sayesinde bize yapmak nasip oldu.
Altınordu ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde bugün bir açılış vardı. Ev aletleri mağazası açıldı. Ordu'daki üçüncü şubesini açtı. Şimdi açılışa dair izlenimleri ekranlara taşıyacağız.
Durmak yok bizim e, felsefemizde. Sürekli e, yukarıya doğru taşımak zorundayız.
Altınordu Bahçelievler Mahallesi'nde ev aletleri mağazası açılışı gerçekleştirildi.
Açılışa protokol üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Geleceğin teknolojilerini bir araya getiren mağazanın sahibi Metin Kır, açılan şubeyle birlikte Ordu'da üçüncü şubelerini hayata geçirdiklerini söyledi.
Ben otuz yıl önce başlamıştım bu sektörde. Bu bizim bugün üçüncü mağazamız. Birisi Selimiye Mahallesi'nde Orta Cami'nin orada. İkinci şubemiz Ünye'de Niksar Caddesi'nde. Üçüncü şubemiz de buraya nasip oldu, Bahçelievler Şubesi'ne.
Amaçlarının kaliteyi Ordu'ya getirmek olduğunu dile getiren Kır, bundan sonra hizmetlerini daha üst seviyelere taşıyacaklarını belirtti.
Tabii ki bu tek başına yapılacak bir iş değil. Bu birlikte yapılacak bir hareket. Biz Orduluların otuz yıldır bize göstermiş oldukları ilgi, alakayı burada da taçlandırmış olacağız. Bundan sonraki hedefimiz hizmetimizi daha üst seviyelere taşımak.
Üstelik firma dönemsel olarak kampanyaları da misafirlerine sunmayı ihmal etmiyor.
Dönemsel kampanyalar yapıyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde biz kendimiz bizzat sağlık çalışanlarının özellikle bu pandemi sürecinde göstermiş oldukları cefakar ve vefakar dönemlerde biz de kendilerine maliyetine verme kararı aldık şirket olarak. Biz de bu uygulamayı yaptık. Ama dönemsel olarak tabii ki zaman zaman bazen itfaiye grubuna oluyor. O günkü ülkemizdeki konjektüre göre hareket ediyoruz.
Türkiye beyaz eşya pazarına baktığımızda pazarın neredeyse satışlarımızın yüzde ellisi yeni evlenen çiftlere, yüzde ellisi de cihazlarını yenileyen çiftlere oluyor. Bizim her dönem o sezonun uygun kampanyalarını yapıyoruz markamızla.
Firmanın satış direktörü Hakan Sultar, büyük bir satış potansiyellerinin olduğunu söyleyerek Ordu'da üçüncü şubenin firma için değerli olduğunu vurguladı.
Ordu da bizim için Türkiye'deki en değerli illerden bir tanesi. Burada değerli iş ortağımızla üçüncü şubemizi açıyor olmak aslında bizim Türkiye vizyonumuzun adım adım hayata geçiyor olmasını, Türk tüketicisinin beyaz eşya markasıyla buluşuyor olmasının kapısını aralıyor. Bu yolculuğumuzu daha da güçlendiriyor. O yüzden çok önemli buluyorum.
Kurdele kesiminin ardından hayırlı olsun dilekleriyle şubenin açılışı gerçekleştirildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle Etimesgut ilçesinde camide cemaatle bir araya geldi. Burada konuşma da gerçekleştirildi. Aslında önemli bir noktaya değindi burada. İnsanlara seslendi, gençlerle, çocuklarla camilere gelin, camilerimizi dolduralım dedi.
Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğinde ilk olarak Mescid-i Nebevi'yi inşa ettirdi. Cami de, camilerimiz de Çocuğumuzla, gencimizle, yaşlımızla, kadınımızla toplumumuzun bütün kesimlerini kucaklayan mübarek bir mekan. Camilerimizde Kur'an dersi, tefsir, hadis, ilmihal dersi, bütün bunlar devam ediyor. Boş şeylerden uzak durmak müminlerin vasıflarındandır. Camilerimizin geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisindeki salgın hastalıktan dolayı içine düşmüş olduğu o garipliği de ortadan kaldırma niyetiyle çocuklarımızın elinden tutarak gençlerimizle birlikte camilerimizi biraz daha ibadetlerle ve diğer faaliyetlerle değerlendirelim.
Şimdi Altınordu'dan izleyenleri duygulandıran görüntüleri ekranlara taşıyacağız.
Burası Altınordu'nun Şahincili Mahallesi. Yürek ısıtan bu görüntüler mahalle sakinleri tarafından kaydedildi. Namaz kılamamasına çoğu insan türlü türlü bahaneler uydurur. Bazıları ise tüm zor şartlara rağmen namazını asla bırakmaz. İşte o örnek insanlardan biri, adı bilinmiyor, geçimini kağıt toplayarak sağlıyor. Namaz vakti geldiğinde ise yer ve mekan onun için fark etmiyor. Kağıt topladığı esnada okunan ezanla seccadesini çıkaran bu güzel insan, yol kenarındaki bir betonun üzerinde namazını eda ediyor. Onu kaydeden mahalle sakinlerinin aklına ise iman varsa imkan da vardır sözü geliyor. Görüntüler sosyal medyada da yoğun ilgi çekti. Namazını yol kenarında kılan vatandaş izleyenlerden takdir topladı.
Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Akdoğan, yapımı tamamlanan, restoresi tamamlanan e, üniversiteye ait restoranda incelemelerde bulundu.
Ordu Üniversitesi'ne ait olan restoran ODÜ bir sürenin ardından yeniden hizmet vermeye başladı. Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Akdoğan, yeniden hizmet vermeye başlayan restoranda incelemelerde bulundu. Rektör Akdoğan yaptığı açıklamada restoranın tüm Ordululara hizmet vereceğini söyledi.
Ordu Üniversitesi'ne ait olan restorantımızı sahilde, ODÜ restorantımızı açtık. Burası tüm Ordulu kardeşlerimize hizmet verecek. Üniversitedeki hocalarımız, akademik ve idari personelimiz, Ordulu hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz hem kendileri Hem eşleri, dostları, arkadaşları, kardeşleri, misafirlerini burada ağırlayabilirler.
Akdoğan restoranda fiyatların uygun olduğunu belirtti.
Öğle saatlerinde e, tablo uygulaması var. Fiyatı uygundur. Ordulu kardeşlerimiz, hemşerilerimiz, memur arkadaşlarımız, e, işçi arkadaşlarımız ve diğer ordulu kardeşlerimiz gelip burada dört tür yemeğini uygun fiyattan yiyebilirler. Buna bizim çünkü şeyimiz var.
Günün fotoğrafında Erol Kontaş'ın objektifinden Ordu'nun güzel bir manzarasıyla sizlere veda edeceğiz. Biliyorsunuz yeşille mavinin buluştuğu, Karadeniz'de de kıyısı olan güzel ilimizde muhteşem bir görüntüyle sizlere veda ediyoruz. Ee, Ordu turizmde özellikle tanıtımla birlikte çok ciddi yerlere gelmeye aday ve biz de her ay fotoğraf sanatçılarımızın gözünden bu güzellikleri ekranlarınıza taşıyoruz. O güzelliklerimizden birisi sahil kenarından muhteşem bir kareyle sizlere veda ediyoruz. Bugün Perşembe, biliyorsunuz Perşembe akşamları Fikir Meydanı akşamı. Hatırlarsınız H D P tarafından on bir maddelik bir tutum belgesi açıklandı. Bu belgeyi konuşacağız, bu belgeyi masaya yatıracağız. Gerek Millet İttifakı'nın temsilcileriyle, gerekse siyasette geçmiş yıllarda yer almış önemli isimlerle bunu değerlendireceğiz. Saat yirmi birde kaçırmayın diyelim. Ee, yarın akşam aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.